Bak bizim oğlan. 1, 2, 3 civatayı söktüm, bu şeyi arkadan çıkarabiliyorsun olduğu gibi.
Mekanizma.
Hidrolikleri de alıyorsun. İş bitiyor anında.
Aynen.
Bir de boşluk var bunda. Net biliyor musun sen?
Evet.
Şu şeyleri bir ipler dolanmış bak burada. Bu keçeleri yeri patladır burada. He, onları birer birer nasıl temizleyeceksek temizleyeyim onları.
Tekerin arasına.
İpleri sökem oradan.
Ağırlık malzeme yokken hazır.
Ya, açıkken temizlemek kolay olur. Olmazsa jantları çıkarıyoruz. Altına kirko vur. Şeyde kirko vardı. Neredeydi o kirko?
O kirko kaldırmaz bunu.
Şurada şuradan kaldır kaldı 5 tonu.
5 ton mu?
5 ton bu. 5 ton kirko bunu buradan kaldır getir. Çevirmeli kirko var ya orada. Şu etiketlerin resmini de çek de.
Çekem.
Parçalar olsun.
Evet, şu anda sıra forkliftlerin bakımına geldi. İyi kötü kendimiz yapıyoruz bunları. Tamirini, bakımını. TCM marka 1600 kiloluk 48 volt forkliftimiz. Yapan ustamız da bu.
Ne çekiyorsun lan?
Forklift tamiri, jip tamiri, cross tamiri,
Burası tamir. Evet, her bir şey var.
hepsi var.
Adam bile tamir ederiz.
Evet.
Evet dedin kaldın bizim oradan kapat gari.